Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yani Brawl Talk geliyor. Onun hakkında biraz e, düşüneceğiz, konuşacağız. E, teori fikirlerimizi aktaracağız. E, daha kaç dakika olduğunu falan, hangi karakterler gibi, hangi kostümler gelip onlara bakacağız. Videoya geçmemiz için kanalımıza beğenmeyi unutmayınız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Star Studio. Star Park'ın şeyi olabilir arkadaşlar. Yani Star, Star Park'ın da böyle iki tanesi vardı. Star Studios. Ve arkadaşlar şöyle size bir şey göstermek istiyorum. Böyle e, bir tane Pinokyo e, şey böyle çizgi filmi vardı. Şöyle biraz daha aşağı indiğimizde şöyle, e, kırmızı başlıklı kız şeyi vardı. O nerede acaba? E, onu da bulmam lazım. Biraz aşağı inelim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar gör, buldum. Ve arkadaşlar bunlar film stüdyosunda, yani film stüdyosu bir sezonun geleceğini yani düşün şey yapmış olabilir. Yani bu kırmızı başlıklı kız, işte ne bileyim Pinokyo, bunlar stüdyoda seçin, çekilmiş olabilir. Yani bir stüdyo e, sezonunun geleceğini bize aktarmak istemiş olabilirler. O yüzden bu resimleri paylaşmış olabilirler. Yani arkadaşlar şöyle böyle baktığımızda bu işte yeni karakterin odasına böyle bir tane atkısı var işte. Colette diye şey var. Emz'in parfüm var. Kolyesi, parfümü falan var. Bir tane de şurada bir tane atkısı şey öyle atkısı var. Ve arkadaşlar şurası bak tam şurası şurası orada bir yer, yani Kit karakterin kulağı olabilir ya da gözlük olabilir. Ama sanırım gözlük. Çünkü bakın arkadaşlar bir sivri burada da var, burada da var. Yani kulak da olabilir, kedinin kulağı. Ama yani gözlük olma ihtimali daha fazla. Biraz arkadaşlar buraya indiğimizde şöyle aynada bir tane öpücük izi var. I love you. Yani X X X ne anlama geliyor onu tam anlayamadım bu arada. Ve arkadaşlar şöyle Carl'ın kostümü gelebilir, böyle bir kostüm bu, hani iyi bir kostüm. Bunları bayağı bir eskiden buldum bu arada. Ve şurada bir tane kare detayın içinde böyle bir tane karakter vardı. Pekka gibi. Yani bu da detaylardan bir tanesiydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu her videoda gösteriyorum. Retropolis simgesi ve şurada da dinozor. Yani hangi her sezonun şeyi var. Bir tane resmi var. Mesela bu Retropolis'in simgesi, Star Park'ın simgesi, işte böyle devam ediyor.
Ve acaba bu sezon hangisiyle ilgili? Onu işte merak ediyorum. Yani şununla mı yoksa şununla mı? Bu ikisi hala gelmedi. Ve şu da. Bu üçü hala gelmedi. Bunları merak ediyorum. O, acaba onlar hangisi olabilir diye. Ve arkadaşlar şöyle eskilerden, çok eskilerden. Bunu Brawl Stars Twitter sayfasında yayınlamıştı. Gördüğünüz gibi böyle bayağı çok kostümün olduğu bir görsel buldum. Yani çok kostüm var. Bull'un kostümü, işte ne bileyim, Bo'nun kostümü, Rico'nun kostümü, Poco'nun kostümü. Yani daha birçok karakterin kostümü var. Ve bunlardan gelme ihtimali olanları çok var. Mesela Cadılar Bayramı uygun Tara'nın kostümü gelebilir. Ama dokuzuncu sezonla Cadılar Bayramı birleştirmeleri lazım. Yani mesela Cadılar Bayramı kostümü dokuzuncu sezonun karakterlerini falan geçirmeleri lazım. Yani bir anda sunmaları lazım. Çünkü daha on altı gün falan var. Bir hafta önce yayınlama, bir hafta önce yayınlamaları lazım. Eğer şimdi burada dokuzuncu sezondan anlatmazlarsa biraz saçma olur. Yani bir hafta sonra falan gene güncelleme gelmesi olur. Gelmesi gerekir. O yüzden yani hem dokuzuncu sezon hem de Cadılar Bayramı teması, yani ara güncelleme temasıyla dokuzuncu sezon birlikte gelecek diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar uygun olmayan kostümler de gelebilir. Yani diğerine mesela yani Amber gelmişti diğer sezon Brawl Stars'ta, işte ne bileyim. Amber hiç uygun, uygun bir karakter değildi. Yani başka uygun olmayan karakterler getirebilirler. Onu da söylemek isteyeyim yani. Mesela hiç uygun olmayan karakterler, mesela böyle böyle işte hiç uygun olmayan karakterler bile getirebilirler. Neyse arkadaşlar şöyle bir Twitter sayfasına bir daha girelim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi girdik. Ve şurada atkısı var. Aa, bu atkısı dikenli. O dikenli yani şurada o dikenler bunlar olabilir mi? Olamaz. Yani mesela şunlar olabilir. Bakın gördüğünüz gibi şurada dikenler var. Onlar olabilir. Ve hem de şurada ne olduğunu mikrofon olabilir. Mikrofon. Aa, yani çok tam mikrofona da benzemiyor ama. Oo, ne olabilir tam siz yorumlara yazın bu arada. Şu arkadaşlar biraz bedeni çok küçük gibi geldi. Emzin, Emzin de böyleydi. Yani bir de bize dönük mü yoksa arka tarafa dönük mü olduğunu tam anlayamadım. Yani arka tarafa dönükse kafası normal. Bakın arkadaşlar yumurta kafa gibi. Ve arkadaşlar bundan bayağı bir önce yumurtalarla ilgili bir şey gelmişti. Ondan hatırladığıma kadarıyla bu yumurtanın üstünde şöyle şeyler vardı. Karakterlerin çizimi vardı. Bu da öyle olabilir. Mesela gözü falan şöyle ola-, şuradalarda olabilir. Bunu böyle yapmış olabilirler.
Şöyle hatta bir daha bakalım. Twitter sayfasında biz biraz daha gezinelim. Arkadaşlar şurada bir tane karakter var. O karakterin olmayacağını zaten biliyoruz. Şurada Colt'un eli var zaten. Şöyle arkadaşlar biraz yaklaştırdığımızda şöyle oğlan yazıyor burada. Yani ama o karakter kısmı erkek mi onu tam anlayamadığımız için buradan yola çıkarak erkek anlarız. Ama yani erkek mi kız olacağı hala belli değil. Ve şurada bir tane gördüğünüz gibi demin de gösterdiğim gibi Spike'ın kostümü Squeak'e ya da böyle mavi olan bir karaktere gene böyle bir kostüm gelebilir. Yani Spike'a da gelebilir. İşte ne bileyim Squeak'e de gelebilir. Yani bayağı değişik karakterlere gelebilir. Bu arada hala ters köşe yapabilirler. Yani böyle kulaklarını çizip Kit karakterine benzetip sonradan değiştirebilirler. Onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar şurada K, K harfi yazıyor. Acaba onu tam anlayamadım. Burada da R harfi yazıyor. Yani onları acaba karakterin ismiyle bilgisi var mı? Şöyle arkadaşlar biraz daha indiğimizde balta, balta detayı var burada. Acaba baltayla ilgili bir karakter mi gelecek? Onu da düşünmek, onu da düşünüyorum yani. Ya biraz da ha şu burada bu resimde. Arkadaşlar şurada sava a a ne oldu ya, anlamadım. Neyse. Şöyle arkadaşlar biraz gördüğünüz gibi şurada o ordular var. Ordular geliyor. Ama kalenin kapısı açık. Yani kalenin kapısı açık ve ordular hala geliyor. Acaba yani kulüp savaşlarıyla Ash'ın bir burada ilgisi var mı? Mesela kulüpleri yüzde otuza indireceğiz diyorlar. Yani burada onlarla Ash'ın bir ilgisi olabilir. Yani yüzde otuza indirmeyle sinirlenmiş olabilirler. Çok değişik değişik detaylar var. Yani tam şey yapamıyorum. Ve şurada da bir tane kart vardı. B F F C artı P. Bunu hala çözemedik. Ve Star Park yazıyor. Şurada Bedrooms. Şöyle üçlü var. Poco, Stu ve ne onun adı? Buzz. Ve burada hala çözemedim. Acaba yeni karakterin ismiyle bir alakası var mı? Biraz daha işendiğimizde gene masa görüyoruz. Şöyle biraz daha işendiğimizde burada belin üstüne bal kabağı atıyorlar. Yani bele kostüm gelebilir mi bilmiyorum. Belki gelir. Yani belki şuradaki kostümlerden de gelebilir. Şurada hangisiydi? Aa, hala unuttum. Arkadaşlar hangisiydi ya? Nerede? Bulamadım. Bu arada bulamadım hala. Ha, diğerindeydi. Bir saniye. Aa, hatırladım.
No. Arkadaşlar şöyle. Hatta bunu biraz aşağı indirelim. Şöyle. Bu arada bu kar kostümü gelebilir mi? Aslında gelebilir. Çünkü iyi bir kostüm. Silahı var işte, ne bileyim. Star Force'dan şey alınmış bir kostüm sanırım. Kaledeta'yı bilmiyorum yani, buradaki karakter gelebilir mi? Gelemez bence. Burada bir buradaki kostüm oyuna gelir diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar biraz Snoopy'den isteyelim. Hatta şöyle biraz şöyle yaptığım zaman arkadaşlar bir isteyelim. Hemen istemeye başlayalım. Brawl Talk. Brawl Oven. Bakalım Snoopy hangi karakterlerin kostümleri ve hangi karakterin geleceğini yapmış. Bakalım. Bakacağız. Ne? O ne be? Ha, efekt. Bence çok gereği yok. Yani o kadar elmasa yani niye efekt alalım ki? Hmm, altınlara kostüm almak. Ya otuz elmasla ya da beş bin altınla. Olabilir. Altını çok olan biri, elması hiç almayan biri olabilir. Yok artık. Beşli savaş topu. Olabilir aslında yani. Ama Supercell'in bunu getireceğini düşünmüyorum. Kulüp savaşlarına bunu getirecekler Kasım ayında sanırım, öyle düşünüyoruz. Nasıl? Bunu da anlayamadım bu arada. İsterseniz siz yorumdan yazabilirsiniz. İşte biraz ha, kaç kilo aldığın işte kaç saat oynadığın falan yazıyor. İyi olur. Yani iyi olur. Arkadaşlar rank gelsin diyor. Olabilir, rank gelsin. Arkadaşlar Shelly'e kostüm gelebilir mi? Arkadaşlar Shelly'e kostüm gelebilir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi başka bir tane şeye geçeceğim. Şöyle.
Skin'i otuz elması alabilirmişiz. Nasıl ya? He. Sinirli Barley'i otuz elması alabilmişiz. Yani olmam. Bilmiyorum. Böyle mi? Ya otuz elmas verecek, vereceğimi sanmıyorum. Free olabilir. Bedavadan <laughs> olur. He. Üçlü hesaplaşma. Üçlü hesaplaşma güzel olur. Yani ya savaş topu gibi güzel olur. Rank arkadaşlar, Snoopy her videosunda gösteriyor. Rank gelsin artık Supercell. Ve kromatik rank. Oo. Arkadaşlar bunu getirmesi lazım Supercell. Bunu getirmezse olmaz. Bunu getirmesi lazım. Bunu getirmezse olmaz. Bunu getirmesi lazım. Yani lazım, bildiğiniz lazım. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela bir karakteri yani yirmi beş ranka getirdiniz. Kasamıyorsunuz. Onun seviyesi çünkü mesela yedi sekiz diyelim. Kasamıyorsunuz. Ya da kostüm filan istiyorsunuz. Alamıyorsunuz. Böyle daha da iyi olur. Eski Dero kostümünü alırsanız yani belki daha da iyi oynar. Yani daha iyi olur. Yani güveniniz gelir. Güzel olur. Hmm. Bu arada sekiz dakikaymış. Uzunmuş. Gelebilir arkadaşlar. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. dokuzuncu sezon yarın gelecek. Bu arada kaç dakika olacak? Hemen onu da bakalım birlikte. Arkadaşlar Brawl Talk tam olarak üç dakika elli dokuz saniye olacak. Yani bunu da bilmenizi istedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi de unutmayınız.